Yordular beni. Ertelemem artık hiçbir şeyi yarına. Yüreğim elimde, aklım cebimde. Azıcık deli. İçimden geldiği gibi. Gözümü bağlayıp açtım içimin uçurumlarını. Affettim kendimi. Kendi rolümü de, hikayemi de kendim yazacağım. Kırdım kalemimi. Düşünmeden yaşayacağım. Sar başa yeniden. Denilmiyor hayata. Ne varsa bana iyi gelmeyen vazgeçtim. Herkesi memnun etmekten de vazgeçmediğim hayallerim. Dilimin ucunda bir şey kalmayacak. Söyleyeceğim söyleyemediklerimi. Heybemde sevgi. Kendi açtığım yoldan yürüyeceğim. Sildim kötü günlerden kalan izleri, keşkeleri. Nasıl istiyorsanız artık öyle görün beni. Takvimden bir yaprak daha düştü. Bakmıyorum ayın kaçı. Hayallerim önde, ben takipte. Yasemen kokusuna binmiş gidiyorum.